Başlattık. Merhaba değerli dostlar. YouTube'dan izleyen değerli dostlar için Back four Blood isimli oyunu oynayacağız. Ee, fakat kimse de yok. Ekiple çok iyi oluyor. dört kişilik. Ben bir tek Serhat'ı bulabildim. Serhat da beni bulabildi. Onun için iki kişi ekip olarak Serhat'la beraber, Serhat Arslan'la. Onu da YouTube kanalından tanıyorsunuzdur. Ee, kanalda şeyleri var. Linklere bakarsınız. Serhat Arslan'la beraber oynayacağız. İki kişi. İki de bot olacak değil mi Serhat? Öyle, öyle olacak herhalde.
Evet, evet.
Tamam. Hikaye modu diyorum.
Tamam.
Acemi tamam. Bunu acemi dedik. Acemi seçtik. Birinci bölüm. Başlangıç noktası seç mi diyeceğiz? Sefer oluştur diyeceğiz. Ha, sefer oluştur diyoruz. Bakalım nasıl bir oyun değerli dostlar. Valla ben akşam şöyle baktım, beğendim. Ekiple nasıl olacak görelim. Hadi bakalım. Çapraz oyun etkin. Çapraz oyun özelliği farklı platformlu oyuncularla eşleşmeni sağlar. Ortalama maç kalitesini arttırmak ve indirmek için bu özelliği etkin tutulma. Tamam, devam et kardeşim. Biz kimseyi aramasın bize ya. Ha, arayacak mecbur değil mi?
Tabii çapraz açık olunca aratıyor ya.
Öyle ol-
Önemli değil ya. Aslında gelse de iyi olur tabii birileri.
Tabii. Ya dört kişi o, bu oyun özelliği e, arkadaşlarla oynamaz. Tek de oynarsınız botlarla ama botlar şey yapıyor böyle. Arkada bekliyorlar habire. <laughs>
Aynen, botlar hiç vurmuyor, etmiyor, bir şey yapmıyor.
Bir tek şey silah var burada falan diye işaret koyuyorlar bazen. Bakalım birinci bölüm. Hikaye. Biz çaylı az tabii. Herhalde bulmadı. Bot verecek. O da iyi bak, belli bir süre bekleyip ondan sonra kimse bulamıyorsa gönderiyor.
Tabii tabii.
Yoksa öf. Bu şeyi izleyelim, fragmanı. Güzel bu. Geçmiyorum bunu.
Walker? Chris? It's good to see you.
Chris?
Mom.
Kızın beyzbol sopası da iyi ha. Çat tek atıyor.
Aynen.
I was beginning to think you weren't coming.
No more freebies, Ray.
Ama onun yerine acaba ikinci bir silah mı almak lazım Serhat?
You want the supplies?
Mesela shotgun mı almak?
Ben silah aldım ya.
You need to put aside your difference with Phillips.
Shotgun değil de ben pistol kullanıyorum abi.
Yeah, I'm done playing soldiers for him.
Tamam.
You should be too. Come on, Chris.
Ben shotgun meraklı.
Don't tell me you're still falling for his B S.
Shotgun alacağım şimdi.
Especially after what happened to Jason.
Ama tabii onun da işte mermi dolma şeyi oluyor.
Don't bring my son into this. You know how I feel about Phillips, but he's right about one thing.
Tabii tabii o var. Allah geliyorlar.
This is a war.
Güzel yapmışlar ya sinematiği.
Aynen.
The general's just clinging to the glory days. There's no chief left to hail to.
Sürü yok diye ama haberi yok onun.
Not that I'd want to.
<laughs>
Look, I get it.
No, you don't. Okay, we're surviving here. Rebuilding.
Surviving's not enough. We've got to fight.
Herkesin yüzü yaralı Serhat.
We don't need to do anything.
Aynen.
All right, when was the last time you saw Ridden in any numbers?
<chuckles> Yaralı yüzler.
Hmm?
Geldiler.
Ender.
Eyvah eyvah.
Efsane giriş yapmışlar ya.
Giriş, giriş çok iyi ya.
Süper. Ultraviyole ışıklar mı bunlar?
Normal fener.
Püh.
<laughs>
Allah'ım nasıl gidiyor yukarıdan? Oy. Üf. Heh.
Ataküte.
Geldi. Bu da patlıyor herhalde kendi kendine. Yaklaştı.
Patlayanı da var, normal de var.
Normalde var değil mi? Evet.
Aha.
Şimdi çekişçi geliyor. <laughs> Dhalsim'ın yeğeni.
No shit.
Uzaktan akrabası.
Aynen. Ya bizim zamanımızda Dhalsim vardı, doğru.
Evet, iyiydi.
I got this.
Geldi. Aha.
On second thought.
Kaç kaç kaç. Abla fena ya.
Evet, anne.
Anne mi o? Ha.
Aha, anne.
Welcome to the team.
Üf, öyle bir giriş yapmışlar ki insan diyor, vay bu ne lan, ne oluyor falan.
Ya ben normalde zombi oyunlarından böyle tiksiniyordum artık da bu oyun öyle değil yani. Güzel. Çünkü her her sene zombi oyunu çıkıyor üç beş tane.
Şimdi ben anneyi ben seçeyim hadi ya.
Seç abi.
Well, what are we waiting for?
Zaten eee, öbürleri gelmiş bak, onlar da şey.
Yabancı mı onlar?
Aynen.
Aa şey değil mi? Tamam. Kilitledik. İyi bari dört kişi oynayacağız.
Aynen.
Ne diyor? Çıkış kartları. Bu ne?
Buradan ekstra bonus kartları seçiyoruz abi.
Tamam. Kart seçimi. Ha buradan seçmiştim. Antibiyotik merhem. yüzde yirmi iyileşme, savaş bıçağı, enerji. İyileşmeyi seçelim ya. Ya da bir can yeni yeniler diyor.
Aynen.
Canını kritik seviyeden birini öldürmek için bir can yeniler. Yok ya, melhem seçtim ben. Ekstra can. Tamam. Hazırım. Uf, annenin silahı bu. İkinci silah bu.
Bi- Birbirimize de büyük ihtimal şey açık.
All right, collect your breath, collect yourself.
Ona dikkat edelim.
Then let's get out of here.
Friendly Fire.
Hadi ya. Açık mı?
Aynen.
Rover two, this is Hope one.
Yani biz arkadaşlarla oynadığımızda açıktı.
Do you copy?
Hey, General.
Açık olabilir hani bilgin olsun.
Need all platers back at the Ville, pronto. Hard copy.
Ee, o şey, sıkıntı oldu o.
Solid copy.
Hope one out.
Home sounds so good right now.
Uh, this doesn't feel like the way out.
Ne alabiliyorum bakayım?
Evet.
Hmm. Tamam, bu kadar alabildim. Başka bir şey alamadım. Çıktı mı bizimkiler? O hemen gittiler lan.
Açıktı aynen.
Hocam bize de eğlence gelsin.
Aa,
Öyle yalnız başınıza oynamayın.
Oh, sorry. My bad.
baksana beni değil onları vur falan diyor ama.
Keeping that for me.
Evet.
Quit that doofus, or someone really gets hurt. Go!
Ha pardon pardon. Ben de bizden birini vurdum. Ama böyle olmaz ki ya.
Yok kapalı ama herhalde ya.
Ain't no finer dirtbag killing squad than I.
Çok fazla health gitmiyor. Yani biz oynadığımızda açıktı. Belki ikinci bölüme az olabilir.
Good work, people.
Bu silah güzel değilmiş ya. Of, uçtuk çok fena.
Put on a fight.
Bunun modu yok mu acaba?
Silahın mı?
Hmm.
Ne var sende?
Bende ne var bilmiyorum ki. Bu ne? M on altı, M on altı var. Modu yok bunun herhalde. Dürbün de bulamadık. Neyse.
Onu şeyden alıyorsun herhalde abi ya.
Silah bulursak değiştiririm ya.
Aynen. Oyun başladığında satın alıyorsun parana göre.
Yok ben bu olduğunu bilmiyordum.
Ha.
Bunu aldım.
Şurada vardı. Ha, onu sen bıraktın zaten. Tamam.
Bir dakika onu e,
Shit. I'm sorry, Ren.
şunu da değiştireyim onu.
Come on. We need to keep moving.
Tamam.
Be needing this.
Bak şurada var. Uzi var abi.
Nerede?
Şurada benim olduğum yerde.
S M G.
Pink, pinkledim hatta.
Onu alayım ben, tamam. Tamam, Uzi aldım, çok iyi.
Geliyorlar.
Gelsinler.
Köprüyü in- indirdi mi köprüyü? İndirmeseydi daha iyiydi. Sürü gelecek çünkü. Yandan geliyor.
Eyvah.
Her yerdeler.
Lan. Ya silah niye? Ana silah bırakmıyor mu? Anlamadım ki ben onu. Ha, pompalı ana silah bırakmıyor hiçbir zaman.
Aynen bende de sopa var. O
Come on, kid. Watch your aim.
Canımız az. My bad de açtın hemen kapıyı. Ee, şey ne sarıyordu ya? Sağlık neydi acaba? Neyse.
Hey, where'd you go?
Check your sight line, no? They'll be back.
It's locked.
Reloading.
Oha, patladın mı gene?
Oo.
What is this shit?
Bizim herif.
Patlangaç, patlangaç. Oha.
Things. Things.
Eyvah, eyvah, eyvah.
Bizim adam.
Things.
Abileri vurunca... Uh.
Birinin beni kurtarması lazım. Aşağı düştüm.
Neredesin sen? Dur.
Şuradan tam önündeyim.
Help!
Neredesin şu taraf?
Guys.
Neredesin görüyorum ha.
Kurtarıyor. Aa, zombi geldi, zombi geldi.
Yerdesin.
I owe you one. Again.
Uh.
Need to reload.
Biri düştü yer herhalde. Bu kim?
Bizim eleman gitti ya.
Öldü mü? Kaldıramıyoruz mu onu artık?
Aynen o öldü.
E, hocam nasıl olacak şimdi? Sağlık bandaj nasıl yapıyoruz? Bandaj. E, hangi harfti ya bandaj? E, bu ne? Ağrı kesici.
Here, take this.
Ha, kullandım.
Let's not wait around for them to come back.
Hmm.
Sağlık yapamıyoruz herhalde. Üretebiliyoruz mu?
Sağlık var da sağlık almamız parayla alıyoruz oyunun başında da.
Eyvah. Hocam acemiydi hani bu. Şu ne?
Abi işte hiç acemi gibi <laughs> olmuyor.
<clears throat> Neredesiniz? Ha, oradasınız.
Shit. Locked.
Burayı açamıyoruz.
O kilitli.
Aynen.
Açamıyoruz. Buradan gideceğiz mecbur. otuz iki mermim var. Bu önden gidiyor fakat yavaş git kardeşim. Benzin var. Alalım benzini.
I could use that.
What are you doing all the way back there?
Over here! I'd watch that ladder if I were you. Wouldn't be the first cleaner we lost
Aşağıdalar.
Tamam.
on one.
Got ammo here.
Burada mermi var isteyen varsa.
I'll never say no to an extra mag.
Tamam, ben alayım biraz. Aa, burada bir şey var. Shotgun mı o? Öf. Uzi daha iyi ya. Boş ver. İkinci silahı değiştirememiz kötü olmuş ya.
Aynen.
Orada bir nokta var. Ne o? yirmi beş metre. Evelengo.
Bunu kurtar diyor.
Is anyone still out there? We need help. They've got us trapped.
Hold on. We're here.
Oh, thank God. We thought we were the only ones left. We could really use some assistance here.
Bunu kurtarınca bot gelecek oyuna.
We're pinned down in the old...
Tamam. Hadi hadi hadi, az kaldı az kaldı az kaldı.
Fuck.
Benim hiç canım kalmadı ya.
Gotta reload.
Benim de çok az ya. Can olayı ne yapacağız acaba?
Reloading.
Bu zormuş ya bu böyle.
What are you doing?
You all right there, hon?
Geldi bir tane daha.
Of of. Dörde bas diyor.
It burns.
Need to fix this.
Aa, bende varmış.
Wait up. Gotta stick a Band-Aid on this.
Sana vereyim ağrı kesici. Neredesin sen?
Olur.
Dur. Ağrı kesici nerede benim? Nasıl vereceğim sana ağrı kesici acaba?
We're a team, so act like one.
Ee, dörde bastım. Dur. Ha, bitmiş ağrı kesicim ya. Neyse sana vereceğim bulursam. Burada bir şey var, ne o?
Know if I'm gonna make it.
Eğilme var mı bunda? Eğilerek bakma.
C T R L.
Hayır, sağa sola eğilme var mı yani?
Ha, o yok.
Need to reload.
Bot mu geldi yoksa şey mi geldi?
Bot geldi.
Çıkalım biz de yukarı Serhat ha. Sen, sen yukarıda mısın zaten? Tamam.
Ha, adam kendi geldi ya. Kendi geldi tamam şu an.
Tamam. Şurada mermi var. Alalım onu.
Come on. It's just a hop, skip, and a jump.
Ha, bizim herif düştü.
If I can do it, anyone can.
Onu ben mi kurtarayım bir saniye.
Tamam. Kurtar sen. Ben yukarıdan bakıyorum.
I've got you.
Sizi koruyorum.
Thanks.
Kaldırdı mı?
Bir, ha, ilk yardım halloldu.
Tamam.
Bir ilk yardım dolabı lazım ya.
Acil bulmamız lazım öyle bir şey.
Mermi, mermi de yok.
Cool.
Ha, güzel. Nereye girmemiz lazım acaba? Şurada kuşlar var. Kuşlara dikkat edelim.
Aynen, kuşları uyandırmayalım. Yoksa sürü gelir.
Bak bak gidiyor bak. Önde gidiyor bak.
Yapma, ateş etme. Ateş etme.
Shit, I'm out.
Tamam, onu ben aldım.
Benim mermi, mermi bitti.
Şu içeri girebilir miyiz acaba? Bu içeride bir şeyler olabilir mi?
İçeride var, sandık var.
Let's see what you've got for us.
İçeriği temizlersen bir şeyler alabiliriz.
Flashlight's on.
Get back! Let's go, Dottie.
Kuşları korkuttu.
Ya neden öyle bir şey yapıyorsun? Ha, mermi var Serhat burada. Mermi al.
Aldım da.
Sandığı açıyorum.
Tamam. Aa, ben gittim.
Eyvah.
Geldi arkadan, boss geldi.
Give me some cover!
Ben yerde savunuyorum. Geliyor arkadan, sürü geliyor.
Tamam, ben seni kaldırıyor seni. Ben kapıya bakıyorum.
Tamam.
I owe you one. Again.
You did good. Now keep it up.
Bir şey bulamadık.
I know.
We ain't safe for a fight right
Ammo.
I may have broken more than a nail back there.
now. Target down. Reload.
Aa, burada şey var. Onu alayım.
Fucking fire!
Come on, man, that shit hurts.
Walker's down!
Eyvah.
Ammo!
Get me back up!
Abi mermi yok. Can yok.
Hey, help here!
What the hell, Mom?
What the hell are you doing in front of me anyway?
Hocam sıktınız sıktınız. En son geldi işte böyle.
Allah.
Canımız hiç yok. Allah kahretmesin.
Can hiç yok. Kimse de yok ya.
Şarjör de yok. Aha.
Mermi de yok. Ben baltayla gidiyorum.
Eyvah.
Boss geldi.
Oha.
Seni kaldıracağım.
Tamam.
What are we gonna do with you?
Kaldırıyorum.
Ay basılı tutuyor. Ben az daha pes ediyordum.
Anything good out there?
Thanks, hon.
Eyvallah.
Scream once for yes, twice for no.
Teşekkür kardeşim.
Rica ederim.
Kuşlar sürüyü harekete geçiriyor. Onu biliyoruz. Şu Baburuz'un yanına mı gitsek? Orada bir şey olabilir mi?
Ben oraya giderim.
Well, I'm still breathing, so that's something.
Orada zaten bölüm bitecek yani. En az... Ah aşağı düştüm.
In your face!
Cover me!
Allah'ım ya.
Seriously? Incoming!
İçeri içeri içeri.
Need that.
Güvenli odaya hemen. Herkes güvenli odaya.
Çabuk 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 çabuk. Allah. Güvenli oda nerede? Ha, güvenli oda, güvenli oda. Girdim girdim girdim.
Herkes girsin. Herkes girsin.
What's that?
Use a hand.
You want me to come back for ya?
Ya niye gelmiyorsun buraya?
Now that's a fine predicament you got yourself in. You want some more ammo here?
Mecburen gideceğiz yardıma.
Angelo's down!
İkisi de indi ya.
Tamam sen içeridekini al, ben
Don't count your blessings yet.
Tamam.
kapıdakini alayım.
Tamam.
First time free.
Mermim bitti.
I'm pretty sure this isn't the first time.
No lying down on the job.
Ah ulan ah ulan.
This is my grateful face.
Don't see anyone's name on it.
Hadi yürü yürü güvenli oda, çabuk çabuk çabuk.
You see that? That couldn't have ended soon enough.
Q'la değil mi? Q yapıyoruz. Şey işaret Q değil miydi ya?
Aynen abi aynen.
Get to the safe room!
See that?
Hadi. Hadi çocuklar hadi. Bunlar hala uğraşıyor ya.
That's what I'm telling myself.
Ya gelmiyorlar ya Allah'ım yarabbim.
There.
Get back!
Reloading here! Reloading!
I need a med kit.
Hold on a second.
See that?
Ya niye gelmiyor bunlar?
Stick together.
Oradan bir şeyler topluyorlar da onun için herhalde.
Eyes wide, ears open. You want to get your sweet little derriere in here?
Şimdi vuracağım gideceğim vuracağım şimdi ha.
Mom! Watch where you're shooting!
Crazy!
You all right there, hon?
Shut the door!
Tamam.
Allah Allah. Gelmiyor neden anne işte ateş ediyorsun diyor. <laughs> Evet değerli dostlar ilk bölümü biraz bitirdik. Tam anlamadık ama. Keşke güzel şeyler alsaydık. Medik falan alsaydık ya. yetmiş beş. Serhat üç bin üf, parazitler. Öldürülen parazit altmış. yetmiş beş. Öldürülen paraziti iki tane almış. Tamam sıkıntı yok. Önemli değil. Evet değerli dostlar bu ilk bölümdü. İkinci bölümde görüşeceğiz tekrar. Görüşürüz ikinci bölümde.